Arkadaşlar tekrar merhabalar. Delaware Park çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yani bayağıdır verdiğim yer değil. Buraya almış bizim T C K. Birinci koşu maiden dişi üç nolu safkan. Handikaplı atlar içerisinde grubun en kaliteli atı koşarsa kazanır. dört ve altı yeni koşan atlar. Bunlardan da sürpriz gelebilir. İyi koşu çıkartabilirler. dört ve altı nolu safkanlar. İkinci koşu şartlı mücadelede çim yarışları genelde tutmuyor. Önerdiğim atlar kazanmıyorlar. A G F Doğru grubun en kaliteli atı sekiz yaşında. beş, dokuz yine ön planda tutabildiğim safkanlar. iki sürpriz sekiz yaşında. sekiz bir kazancı olan iyi koşan atlar. Çim yarışı bir şey de diyemiyorum şimdi ama ön planda tutabildiğim, gördüğüm atlar bunlar. iki sürpriz yapar burada. dört altı üç, pencere yedi böyle çıkıyorlar. Üçüncü koşu şartlı dişi dört nolu safkan. Grubun net en kaliteli atı. Dezavantajı tek yarışı, yarış görme, tek yarış görmüş olması. Ama e, aldığı handikap ile grubun ciddi anlamda üzerinde. Yarıştan çıkmazsa ya da A G F ağırlığı binmezse kazanır, tek olur. Bir rakip, iki sürpriz. Yani dördün çok eksik koşma, koşturulmamasına bağlı. Dördüncü koşu maiden dişi bizdeki maidenlara benzer. üç nolu safkan. Buradaki yaş avantajı bu atta kazancı olan bir safkan. Uzun ara bu arıza geçirmiş olmalı. Düzgün döndürebilirlerse kazanırdı bu at. üç. on iki, beş, on üç. Burada çıkacak atlar da olur. Ki on iki ve üç nolu safkanları jokey aynı. on iki, beş, on üç ön planda tutulmalı. Diğer atlar e, tamamen tercih sebebi, sebebi olarak sizlere bakacağım yazmayı. Yani burada gelmeyecek at yok baktığınız zaman sürprizleri genelde bu maiden dişilerde çıkartıyorlar. Arada bir favorisi geliyor. Genelde de sürpriz çıkıyor. Ha, beklediğim, normalde kazanmasını beklediğim safkan üç. Yarıştan çıkarsa on iki, beş, on üç sıralamam bu şekilde. Beşinci koşu şartlı mücadele. üç nolu safkan. Bu da sekiz yaşında. Yarışın favorisi, grubun en kaliteli atı. Son iki yarışı yok. Yani kötü. O yüzden tek kullanmak riskli olur bu safkanı. Bunu biraz kapatayım. Yani tek kullanacak arkadaşlara itiraz etmem ama yanına at yazmak gerekir bu tip atlarda. dördü, altıyı, altı kalite handikap puanıyla, o da son yarışı iyi değil. dördün de iyi değil. dört altı, beş sürprize imza atar. Son yarışı iyi, kalite handikap puanı yüksek veren bir safkan. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara direkt olarak öneririm. Yani diğer atlar tarama atları bütçeniz oranında tuttuğunuz atları eklemenizi öneririm açıkçası.
Ya bu son iki yarışı yarış göstermişler bu sene ama eğer bu da düzgün dönerse tabii ki kazanır. Altıncı koşu şartlı çim yarışı gene. İki tane at önereceğim. Diğer atların yazımını size bırakacağım. Bence bu iki attan biri kazanması gerekir. dokuz, on, on dokuz. İkisi de kalite handikap puanı iyi verdi. Yaş avantajı, son yarışları ya da başarılı yarışları gördüğüm kadarıyla bu safkanlarda. Bir A G F kısmen de olsa birinin kazanması bana göre normal sonuç olur. Diğer atlardan A G F olan atlar ve e, dört yaşında olanlar, diğer atların yazımını size bırakırım. En güzeli az at geçmek, söylemek. Yoksa söylediğimiz zaman iş kapatmaya kadar gidiyor. Yedinci ve son koşu şartlı mücadelede Ekürler ikisi birden şanslı çıkıyor. Grup biraz değişik bir grup olmuş. bir dört yaşında yüksek A G P şu an aldığımla T C K'dan kazanır da yani. Yarışları başarılı olduğu için kazanırdı. dört yaşında tek safkan. Ekürüsü sekiz biri çıkacaktır yarıştan illaki. Çıkmazsa sekiz bu kez favori çıkar bence. Bende daha doğrusu. beş dört üç iki sıralamam bu şekilde. beş dörtte kilo iyi değil. elli bir buçuk kilolar burada pek iyi değil şartlı yarışlarda. Kazananları var. Kalite puanları veriyor. üç iki gibi sürpriz atlarını yazımı size bırakıyorum. yedi altı pencere. Bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.